Buyurun.
Teşekkür ederim, iyi günler.
Of. <laughs>
Kapatalım mı abla?
Kapatalım artık, gelmez kimse.
Heh. Ne o? Daldın.
Yok bir şey yok. Öyle bebeği düşünüyorum ben.
Ha. Seninkini mi benimkini mi?
Aman laf şimdi. Seninkini tabii. Alo. Amanın da ciciğim sen miydin?
Ha.
İyiyiz iyiyiz çok şükür. Kapatıyorduk biz de. Asiyem burada dur. Çabuk kunturu bitiyor koş. Geliyor.
Hey Berat oğlan. Tam aklımdan geçirdin ki şeytan gibi aradım vallahi. <laughs> Yok bir yaramazlık. Bizim uşak mı? Seni bekleyecek herhal. <laughs> Tamam. Tamam. Selam söylerim. <laughs> Ara gene he mi? <laughs> Ben de seni. <laughs> Neler diyor ya. <laughs>
Derya. Kendi kim bilir hangi şehirde ama aklı da gönlünde burada onun şimdi. Evlendiğimizin ikinci senesi Vahit Çorlu'da bir inşaat işi bulduydu. Ama nasıl açız, kömürümüz bile yok. Mecbur gitti tabii. O zaman böyle telefon da serbest değil. Giderken bana dediydi ki, Zeliha'm oralardan arayıp da senin sesini duyamam. Ne zaman birbirimizin hasreti canımıza yeterse açık bir yerlere çıkalım, rüzgar kollayalım. Birbirimize demek istediklerimizi rüzgara diyelim. Rüzgar rüzgarsa eğer duyduğunu sahibine iletir. Dediğini yaptım. O da yapmış. Döndü geldi. Bir de baktık ki o ne zaman rüzgara bir şey dediyse ben de aynı zamanlarda aynını yapmışım. Ya öyle bilmeden basbaya konuşmuşuz yani. Aman boş ver. Meyrem hadi kalk sen de gel bize bu akşam. Nasıl olsa başka meşgalem de yok. Üçümüz el birlik bebeğin zıbınlarını biçiveririz.
Tamam.
Açma boş ver.
Ya mantıcılar alayı yok. Ay birliği ise.
Ya değilse? Hadi yürü.
Başka bir emriniz var mı? Yok sağ ol.
Hoş geldin koçum.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Kıpkırmızı olmuşsun. Üşüdün mü?
Ne? Şöyle bir de böyle bir yürüdüm biraz, bir hayli epey.
Tamam tamam, ben seni ısıtırım.
Yok zahmet etmeyin. Ben kalorifere yanaşırım.
Evlisin. Karınla atıştın. Ona nispet meyhaneye geldin. Esnafsın.
Evet. Kalçamda da et beni var. Allah Allah. Siz burada yeni misiniz?
<laughs> Buraya en son ne zaman geldin? Ben devralalı 10 sene oluyor. Gedikpaşalı Melahat'i kime sorsam bilir koçum.
Kime sorsam kim bilir de. Kimse kimin bildiğini bana söylemeyince. Kim kime dumduma bugünlerde.
<laughs> Donatın bakalım benim adamın masasını hadi.
Benim adamım. Ne? Ver bir küçük. Yok. Bir büyük. Yok yok. O artı buyurun. Filtreli olsun.